Değerli basın mensupları, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tarihindeki en basiretsiz, en beceriksiz, en kifayetsiz ana muhalefetiyle maalesef baş başayız, karşı karşıyayız. Gün geçmiyor ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin başındaki zat ve yöneticilerinin aziz milletimizin iradesi ve dualarıyla göreve gelen Sayın Cumhurbaşkanımıza yönelik hadsiz ve saygı sınırlarını aşan sözlerine şahitlik etmeyelim. Son olarak C H P Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır, Sayın Cumhurbaşkanımıza yönelik haddini aşan ifadelerde bulunmuştur. Siyasi nezaket bir yana, kahvehanede bile ayıp karşılanacak tavır ve üsluplarla zırvalamıştır. Tabi eskiler çok iyi söylemiş. Zırva tevil götürmez. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, aziz milletimizin iradesiyle defalarca sandıktan zaferle çıkmış, bu milletin duasını ve güvenini kazanmış bir liderdir. Milletin seçtiği Cumhurbaşkanına hakaret etmek aslında o millete hakaret etmektir.